Sevgili balıklar, hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. As açılımıyla karşınızdayım. Son burcumuza geldik. Bir bakalım sizler için bu ay ne gibi dinamikler hayatınızda aktif olabilirmiş. Genel bir okuma olduğunu bilin lütfen. Yeni gelen arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Sizler için tekrar tekrar hatırlatma yapıyorum. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene geri gönderin. Almanız gereken en önemli karar nedir diye sorduğumda, hayatınızla ilgili Ocak ayı içerisinde majör, yani büyük, sizin hayatınızı kökten değiştirecek, etkileyecek kararlar alabilme ihtimaliniz yüksek. Bu kararınıza ortak olacak baba gibi gördüğünüz, abi gibi gördüğünüz birisi olabilir. Zaten hali hazırda dinleyen beyefendi kardeşlerim için söylüyorum. Babalık makamında bir büyük olarak otoritenizi ortaya koymak, yaşça sizden küçük çocuklarınıza, yeğenlerinize, etrafınızdaki insan potansiyellerine mentorluk etmek ve bununla alakalı kararlar almak gibi durumlar söz konusu. Şimdi yine kararlar alırken diyor ki geleneksel bakış açısını koruyabilirsin, sabit fikirli olabilirsin, dediğim dedik gibi davranabilirsin. Hani zaman zaman at gözlüğü taktığını ve kendi dediğinden başkasının dediğini kabul etmediğinizi düşünebilirler ve insanlar sizi bu konuyla alakalı yaftalayabilirler. Kim ne derse desin bize diyor ki senin bildiğin, tecrübe ettiğin, yaşadığın deneyim her neyse seni bu yolda kurtaracak olan, kararlarını destekleyecek olan bakış açısı da o. Bu yoldan yürümenizi tavsiye ediyor. Atmanız gereken en önemli adım nedir diye sorduğumda özellikle iş hayatınızla alakalı, kariyer hayatınızla alakalı, ilişkinizle alakalı artık hani bir üst seviyeye çıkmak. Bir kısmınız okulunuzu bitirebilir, bitirme tezi vesaire, sınav, bazı kurslar, eğitimler, bunlarla ilgili tamamlanmalar. Bir kısmınız yeni hobiler edinebilir. Bu hobiyi mesleğe dönüştürebilmek adına bir tık uzmanlaşayım diye kanadı genişletebilir. Bir kısmınız yüksek lisans yapmaya, doktora yapmaya karar verebilir. Kariyer hayatıyla alakalı hani yaptığınız bir işin sunumu, yaptığınız bir işin onayıyla ilgili bir mesaj var burada. Kendinizi göstermek, kendinizi ortaya koymak, bununla ilgili bir hareket, aksiyon olacakmış. Maddi durumunuz nasıl olur diye sorduğumda bazı alacakların gelmesi, bir yerden para bekliyorsanız bunlar gelebilir. Maaşlar, primler, hediyeler, ufak tefek sağdan soldan hediye diyebileceğimiz ufak yardımlar, destekler, bir kısmınız için bağışlar, aileden gelecek, arkadaşlardan gelecek enerjiler var. Ama bunun yanı sıra hani bir yerden kredi bekliyorsanız bu kredi çıkabilir. Bir borç kapatmak istiyorsanız bu borcu kapatabileceğiniz kaynaklar kapınızı çalabilir. Kariyer hayatınızla alakalı bir terfi, Çok daha iyi bir statüye geçmek. Buna dair gelecek ödüller, sözlü takdirler, somut özellikle hani lafla değil de seni artık şu konumdan şu konuma getirdik gibi bir tavırla karşılaşabilirsiniz. Gayet güzel aslında değer görmek, değer vermek, emeğinin karşılığını almak. Hani bu tılsım altılısında şöyle de bir mesaj vardır. Karşınızdaki insandan hiçbir şey talep etmezsiniz, dilenmezsiniz. Sizin hakkınız neyse bu size bir şekilde sistem tarafından iade edilir. Mesajımız bu. Aşk hayatınızla alakalı neler olabilir dediğimde o kadar doygun, o kadar işinde, gücünde, kendi kendine yeten tamamlanmışlık hissi içerisindesiniz ki. Ama diyorsunuz ki hayatımda birisi olursa da hiç fena olmaz. Birilerinden haber beklediğinizde gözüküyor. Dilerim bu ay içerisinde aşk hayatınızla alakalı kimden mesaj bekliyorsanız, haber bekliyorsanız bu haber gelsin. Bir kısmınız sıfırdan başlangıçlar yapabilir. Bir kısmınız halihazırda geçmişinden hayatına dönmesini istediği, değer verdiği, kıymet bildiği kişiyle yoluna pekala devam edebilirmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle canlarım. Hoşça kalın.